Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İtiraf edelim, pek çoğumuz cinlerden çok korkuyoruz. Cinler aslında bizim gibi Allah'a iman etmek için yaratılan varlıklardır. Tabii kötü insanlar olduğu gibi kötü cinlerin de olduğunu unutmamak lazım. O yüzden pek çok kötü cin farklı nedenlerden dolayı insana musallat olabilir. Cinler bazen insanın içine girerken bazen de hayvanların içine girebiliyor. En popüler hayvanların başında ise kedi geliyor. O yüzden insanlar genellikle kedilerin gözlerine uzun süre bakmak istemez. Normalde kediler insanlardan uzaklaşır. Ancak kara bir kedi uzun süre bakınca insan tedirgin oluyor. O yüzden cinlerin sadece insanlara değil, hayvanların da içine girebileceğini unutmamalıyız. Yaşanmış pek çok cin hikayesinin olduğunu hepimiz biliyoruz. Tam İlmihal Saadet Ebediye kitabında özetle deniyor ki cinlerin Müslüman olanı ve olmayanı vardır. Müslüman olan cinlerden insanlara bir zarar gelmez. Bunlar yalnız ibadet ederler. Ehli sünnet alimleri bunları tanır. Salih insanlar gibi görünür ve sohbet ederler. Kafir olan cinler insanlara çeşitli şekilde zarar verirler. İnsandan ayrılmayıp her şekle girebilirler. Mesela mikrop şekline girip insanın damarlarında dolaşırlar. Yalnız müminlerin kalbine giremez ise de kalbine vesvese verebilir. Keçi, yılan, kedi şekline girdikleri çok görülmüştür. Kafir cinler iyi insan şekline de girip iyi ve faydalı şeyler de yaparlar. Kafir ve fasıklarla arkadaşlık yapınca hiç ayrılmayıp onları günah ve küfre sokarlar. Cinler ve şeytanlar rüyada da görülebilir. Çok güzel şekle girip ihtilama sebep olurlar. Herkesin kafir bir cin arkadaşı vardır. Melekler insanları cinlerin zararından korur. Ayeti kerime ve dua okuyup Allahu Teala'ya sığınanlara da cinler bir şey yapamazlar. İnsanlara hastalıkların tedavilerini ve gerekli ilaç öğrettikleri, sara hastasının bedenine girip ona zarar verdikleri insanlara nazarlarının değdiği kitaplarda yazılıdır. Cin ateş ve havadan yaratıldığı için çok latiftir. Çabuk hareket eder. Hafif bir çarpmada hemen ölürler. Ömürleri kısa, din bilgileri azdır ve kibirli olurlar. Birbirleriyle hep dövüşür ve savaşırlar. Cinnin ölümü yerde kaybolmakla olur. İhtiyarları gençleşir, çocukluk haline döner ve ölüp yerde kaybolur. Kafir cinler cinci büyücülerin bildirdiği insanlara sihir, büyü yaparlar. Hadika'daki hadisi şerifte sihir, büyü yapan, yaptıran ve inanan bizden değildir buyruluyor. Cinciler, falcılar ve yıldıznameye bakıp sorulan her şeye cevap verenler büyücü sınıfına girerler. Bunlara gidip söylediklerine, yaptıklarına inanmak bazen doğru çıksa bile Allah'tan başkasının her şeyi bildiğine ve her dilediğini yapacağına inanmak olup küfür olur. Geçmiş şeyleri cinden sormak caiz, ileride olacak şeyleri sormak caiz değildir. Çünkü geleceği ve gaybı ancak Allahu Teala bilir. Kafir cinler yabancı olduğu için olmuş şeyleri de görmeden gördük diyebilirler. Cinciye girip insanı cinden kurtardığına inanıp ona ücret vermek caiz değildir.
Cinden kurtulmak için en tesirli silah kelime-i temcid. La havle ve la kuvvete illa billahil aleyhil azim ve istiğfar duasıdır. Bunları okuyandan cinler kaçar ve büyü bozulur. Cin mektubu denilen duayı yanında taşıyana veya evinde bulundurana cin gelmez. Dadanmış olan cin de gider. Ayetel Kürsi, İhlas, Muavvizeteyn ve Fatiha surelerini sık sık okumakta insanı cinden muhafaza eder. Bu ayet-i kerimeleri okumakla, bu mektubu taşımakla, şifa ayetlerini okumakla ve yazıp suyunu içmekle faydalanmak isteyenlerin ehli sünnet iktidadına uygun olarak doğru iman sahibi olması gerekir. Bunları yazanın ve kullananın iktidadı doğru olmazsa ve haram işlerse faydaları görülmez. Cin ve şeytan şerrinden kurtulmak için ve sarı hastalığına ve sihire, büyüye karşı koruyucu ayet denilen ayat-ı hırzı yedi gün okumalı ve bu ayetleri üzerinde taşımalıdır. Evliyanın ruhları görünmeden de görünerek de sevdiklerine fayda verir ve belalardan korur. Onları tanımaya, sevmeye ve sevilmeye uğraşmalıdır. Kadı Abdülcabbar el-Hemazani şöyle demiştir. Cisimlerin şeffaflığına ve hava gibi olduklarına dair getirdiğimiz deliller sahih ise rüzgar ve esintinin elbisenin yırtığından bedenlerimize girdiği gibi cinlerin de bedenlerimize girmeleri imkansız değildir. Bu cevherleri aynı çerçevede toplamaya götürmez. Çünkü onlar ancak yerleşme yoluyla değil yakınlık yoluyla bir araya gelirler. Şeffaf cismin kapların içine girdiği gibi onlar da bizim vücutlarımızın içine girerler. Şeyhülislam İbni Teymiyye ise şunları söylemiştir. Cinin insan bedenine girmesi ehli sünnet imamlarının ittifakıyla sabittir. Bu onu düşünüp araştıran kimse için şahit olunan ve hissedilen bir şeydir. O sarılanın içine girer. Onun bilmediği, hatta kendisinin de bilmediği bir şekilde konuşur. Hatta bir deve vursa öleceği şekilde vurur. Bunu sarılı hissetmez. Yüce Allah şeytanın dokunup çarptığı kimse gibi buyurmaktadır. İnsanları çarpma nedenleri nelerdir? Erkek cinin insanlardan bir kadına, kadın cinin de insanlardan bir erkeğe aşık olması, insanın kaynar su dökmek, yüksek bir yerden üzerine düşmek gibi nedenlerle cine haksızlık etmesi, kötülük etmesi ve cinin sebepsiz yere insanı çarparak ona zulmetmesi. Cinler insanlardan ancak şu dört halde hoşlanır: aşırı öfke, aşırı korku, nefsin aşırı isteklerine düşkünlüğü ve aşırı gaflet. Cin çarpmasının belirtileri nelerdir? Yine Vahid Abdüsselam Bali'nin eserine göre cinin insanı çarpmasına diğer hastalıklar gibi kendine has belirtileri vardır. Bu arazlar iki kısma ayrılır. bir numara uykudaki arazlar, iki numara uyanıklık halindeki arazlar. Uykuyla ilgili arazlar şunlardır. bir numara uykusuzluk, yani insanın ancak yattıktan uzun süre sonra uyuyabilmesidir. iki numara geceleyin çok uykusuz kalmak. üç numara kabuslar, insanların uyurken kendisine sıkıntı veren bir şeyi görmesidir. O uykuda bağırarak yardım ister ama bir türlü bunu beceremez.
dört numara, korkunç rüyalar. Uyurken kedi, köpek, yılan, aslan, tilki ve fare gibi hayvanları görmek. beş numara, dişlerini gıcırdatmak. altı numara, uyurken gülmek, ağlamak, çığlık atmak, inlenmek, kalkıp şuursuz olarak gezmek, kendisinin yüksek bir yerden düştüğünü zannetmek. yedi numara, aşırı uzunlukların veya aşırı kısalıklarına dikkatli bakılan, tuhaf özellikleri bulunan insanlar ve siyah insanlar gördüğünü zannetmek. sekiz numara, uyurken bazı karartılar görmek. Uyanıklık halindeki belirtiler. bir numara, devamlı baş ağrısı. Ancak bunun şartı vardır. Bu ağrının sebebi göz, kulak, burun veya midedeki bir hastalıktan olmamalı. iki numara, yüz çevirmek. Bu Allah'a zikirden ve namaz, oruç gibi farz ibadetlerinden yüz çevirmektir. üç numara, dağınıklık. Bundan maksat zihni dağınıktır. dört numara, tembellik. Bu durumdaki kişi hiçbir şey istemez. beş numara, sara. Bu sinir kasılmasına adı verilendir. altı numara, organlardan birinde tıbbın tedavi edemediği bir ağrı. Cinlerin ömrü ne kadardır? Cinler dumansız ateşten yaratılmış varlıklar olduklarından hız ve zaman onlar için söz konusu değil. Çok süratli hareket eden ve yaşayan varlıklar olduklarından dolayı insanların zamanına göre hesap edilirse tahmini sekiz yüz ila bin yıl arasında bir ömür yaşadıkları ortaya çıkar. Hazreti Allah şöyle buyurmuştur. Cine gelince onu da kavurucu ateşten yarattık. Biz insanlar çamurdan yaratılmış varlıklarız. Cinler ise dumansız ateşten yaratılmıştır ve bu yüzden ömürleri de ateştir. Ateşten çok korkarlar ve yanarak ölürler. Tabii ki kimin ne kadar yaşayacağını, ömrünün süresini Hazreti Allah bilmektedir. Bizler sadece ortalama bir yıl verebiliriz. Dünya üzerindeki cinlerin sayıları ne kadardır? Cinlerin yeryüzündeki sayılarına gelince yine tahmin olarak söylüyorum. Dünyada beş milyar insan varsa cinler altı yedi milyardır. Bazı insanlar cinlerin insanlardan üstün olduklarını, en güçlü varlık olduklarını sanırlar. Bu asla doğru değildir. Çünkü en mükemmel varlık insandır. Lakin cinlerin de alim olanları var. Bu ilim ehli olan cinler tabii ki cahil insanlardan üstünlerdir. Cinlerle insanlar birbirleriyle evlenebilirler mi? İsra suresi altmış dördüncü ayetinde Allah şöyle buyurmuştur. Mallarına ve çocuklarına ortak ol. Bir hadis-i şerifte Peygamberimiz şöyle buyurmaktadır. Eğer kişi hanımı ile cinsi ilişkide kurarken besmele çekmezse şeytan zekerine girer ve onunla beraber o da cima eder. İbn-i Teymiye'de insanlarla cinler birbirleriyle cinsi temasta bulunabilir ve aralarında normal bir çocuk doğabilir. Bu çok vuku bulmuştur demiştir. El-Hafız-i Haceri Abbas Ra şöyle rivayet etmiştir. Kişi eğer adet halinde olan hanımı ile cinsi temasta bulunursa şeytan ondan önce davranır. Kadın ondan hamile kalır ve doğan çocuk da muannes olur. Muannesler cinlerin çocuklarıdır. Birçok tarihçiler ve hadisçiler insanlarla cinlerin evlendiklerine dair birçok eser zikretmişlerdir.
Mesela Ahmet bin Süleyman En-Neccat Emalisinde Ameş'ten Ebu Bekir El-Haraiti ile İ Ebu Şeybe El-Kelayit kitabında bu konuları tahriç etmiştir. Kendi tecrübelerime dayanarak söyleyebilirim ki bu konu asla heveslenilecek bir konu değildir. Bu bana gelenlerden bu tür evlilik özlemi içinde olan bayağı çok kişi gördüğüm için belirtiyorum. Böylesi bir evlilik hem tehlikeli hem de sağlıksızdır. Bizim onların enerjisine tahammül edebilmemiz ve uzun süreçte dayanabilmemiz hemen hemen imkansız. Her ne kadar ulema bu konuda da tenakuzlu davransa da realite bu yöndedir.